Arkadaşlar merhabalar. Flamingo Park çalışmaları bitti. Bunun yayınını yapacağım. Yapmadan önce gene birkaç tane açıklamam olacak. Ee, site çalışmaları var arkadaşlar. Bir arkadaşımızdan destek alıyorum ben de. Ee, size faydalı olacak şeyler, zararlı olacak şeyler değil. Site çalışması yapıyorum. Biraz düzenlemeler oldu. Olmaya devam edecek. Sayımız arttı bayağı bir. Onu söyleyeyim. Hem izlenmeler, izlenmeler arttı. Ee, bundan bir hafta öncesine kadar bayağı bir yoğun gördüğüm kadarıyla. Teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Ben de bu ilgi alakaya karşılık vermeye çalışıyorum. Gecenin saat üçünü geçti. Hala bilgisayar başında acaba ne yaparım diye, ne verebilirim diye çalışmaya devam ediyorum sizler için. Birincisi buydu. İkincisi, dün başarılı bir program geçti. Gündüz programı da, akşamki program da fena değildi. Ee, akşamki programda tek önerdiğim ya da favori önerdiğim bir at faul yaptığı gerekçesiyle arkaya atıldı. Tabela dışı kaldı. Şunu demeye getireceğim arkadaşlar. Programlar güzel olabilir, iyi sonuçlar alabiliriz ama her gün kedi ciğer yemez. Yani e, büyük rakamlarla e, bahis yapmayın. Büyük rakamlarla altılı yapmayın. Her an her şey olabilir. Bulabilirsiniz. Ufak rakamlara da güzel rakamlar denk getirebilirsiniz. Benim sizden ricam bu. Yani bu adam bir şeyler biliyor, bilmiş olabiliriz. Şanslıydık sadece. Dün ya da önceki gün de şanslıydık. Verdiğimiz atlar gelmiş olabilir ama yarın geleceğinin garantisi yoktur. O yüzden dikkat edin. Yani bütçenizi kesinlikle aşmayın. Tavsiye etmiyorum, önermiyorum da. Bir diğer konu da e, mesajlarda cep telefonu veren arkadaşlar var. Arkadaşlar özel bilginizi kesinlikle paylaşmayın. Cep telefonlarınızı vermeyin. Sizden ricam bu. Handikap Analiz Twitter sayfam var. Oraya gidersiniz. Mesajdan da gönderirsiniz. Ben okuyorum onları. Merak etmeyin. <clears throat> Geçiyorum. Çok kolay bir programım var. Zor gözükmedi gözüme. Yani e, para verecek gibi de gözükmüyor altılısı ya da diğer bahisler açısından öyle söyleyeyim. E, gene de gördüğüm, tespit edebildiğim atları sizlerle paylaşacağım. Birinci koşusu handikapla başlıyor. üç yukarı, üç yukarı İngilizler. Bu da üç yaşında iki tane İngiliz'in olduğunu söyler. bin metre kilo farkları çok dikkate almasam da etken olur handikaplarda. Bir ağır bir de hafif kilolu atın girme ihtimali her zaman vardır. Yeşil bölgeden kaliteli kalmış, yüksek rakamda handikapı kalmış bende. iki numara bu yarışın favorilerinden birisi olur. Peki diğeri kim olur? E, kilo vermiş yedi yaşında koşarsa yarışını kazanacak olan yedi numaralı at olur. Handikap puanı düşük olmasının sebebi kilo düşmesindendir. Zayıf bir atımız ama kilo dezavantajı, avantajını ikiye karşı kullanmak isteyecektir.
Şu üç yaşındaki atlar büyük bir ihtimal kendi yaşlarında e, derece aldılar. Bunlara da dikkat edin. E, en azından altın nolu atın gelirinin olduğunu bilin arkadaşlar. E, yani birincilik şansı var. Abilerin yanında diyeyim erkek atlar. Diğer bir şanslı atımız da üç numaralı at. altmış beşte grubun en yüksek handikapına sahip at bence. Kaliteli kalmış işlerinde. Kilosu da fena değil. E, bin metreye göre bu çok fazla etken olmayacaktır. Size önerim iki, üç, yedi, daha sonra da altı nolu atlar. Ee, dediğim gibi bu şekilde yaparsanız, hatta beşi yeriniz varsa yazın derim. Handikap yarıştır. Her an her şey olur arkadaşlar. Dikkat edin. Geçme ihtimalimiz var. Öyle direkt at e, önermekte zorlandığım bir yarış burası. Geçiyorum. Maiden dişi var. Burada da iki tane büyük atımız var. Son ikinciliğiyle bir numaranın yarışını kazanması gerekir. Zaten altmış altı. Ben de altmış ikiye gerilemiş bir handikapı var. Bu atın e, Maiden'den çıkması gerekiyor. Eğer bu koşmazsa iki numaranın çıkması gerekiyor. E, zaten bu iki at da koşmazsa aralarında fark var gördüğünüz gibi. E, haş yapmanız gerekiyor. Bulamayız. Ben bulamam açıkçası. Öncelik bir, sonra iki. Geçiyorum. Tekrar bir Maiden var. Bu Maiden'da gene üç tane at yukarıdan ayrıldılar. Kalite olarak bu grubun üstündeler. Yalnız şurada sıfır handikap puanı olan atlar var. Bunlardan favori at e, çıkarsa birinci sırada onu değerlendirin arkadaşlar. Favori de dün açık yarışta e, favori bit-, plase biter demiştim. Bu e, önerdiğim atta favori çıkarsa tek atın demiştim ama Ganyan'a üç lira olan bir atın favori olma ihtimali yoktur. Yanında rakibi var demektir. Favori nedir? bir elli, bir doksan, bir yetmişe koşan atlardır. Bir yarışın favorisi olacaksa. O yarışta da favori değildi. Ama çoğu arkadaş oradan yattı anladığım kadarıyla. Yapacak bir şey yok ona da. Nasip diyeyim. Nasibiniz yokmuş. Olsaydı güzel ikramiyeler kazanacaktınız benim gördüğüm kadarıyla. Dünkü Afrika yarışlarında. Burada da üç numara benim birinci atım. Sonra iki, sonra bir olarak sıralamışım. Sebebi de totoları, son üçüncülüğü, son beşinciliği, son on altıncılığı. Ama kalite olarak bir nebze olsun iki, yani bir farklı önde. Üçünden biri gelir. Dediğim gibi aşağıdan da favori direkt çıkarsa direkt üstüne oynayın. Öne alın arkadaşlar. Bu kadar burası da. Tekrar bir Maiden, işte Maiden'lar olduğu için diyorum ya, burada abuk subuk atlardan biri gelecek ki para versin altılılar beşliler. Bilmiyorum hani ne yapacaklar. Değişik bir hipodromu. Burada da iki numaralı atının yarışını alması gerekiyor. Bir kaliteli çıkıyor ama totosu yok.
Yani yarışlarını yapamıyor demektir bu. İyi attır, iyi orijinli bir attır. üç aynı şekilde iyi orijinli attır ama yarışlarını yapamıyor. Bu üçü de koşmazsa ne olur? Aşağıdakiler devreye girecektir tabii. Bir kazanan çıkacaktır. Yalnız yedi numara var. Handikapını vermemişler bana. Bu at yarın favori çıkarsa ağırlıklı olarak yüzde elli A G F'lere koşarsa, kırkın üzerine çıkar, yüzde ellilerde kalırsa bu atı tek oynayabilirsiniz arkadaşlar. yedi numaralı atı. üç iki yani totosu çok iyi olan bir at. Kazanması normal sonuç olur. Bunu da anlattım. Geçiyorum burayı da. Tekrar bir handikap yarışımız var. bin altı yüz metre kum. Burada kilo farkı olması gerekir. İyidir. Onları bulacağız. Büyük atlarımızdan yeşil bölgede kalan kilosu uygun bir numara benim burada favori favorim olur. Totosu yeterli benim için. iki iki üç koşan bir at demektir. Kabul ediyorum. Diğer e, buna yakın bir at e, aşağıdan sekiz numaralı altmış handikapıyla geldi bana. E, koşarsa bu, bu da yarışın içerisinde olur. Diğeri de yedi numaralı at olarak gözüküyor. Bir tane at ara vermiş. Kabul etmiyorum onu. Tekrar üç numara var, altmış beş ile elli dokuz en ağır kiloyu taşıyor. Ee, zorlanabilir. İkiliye girme şansı var ama zorlanır bence. Ee, Totosu yani bu sene koştuğu yarış dokuzunculuk. Hoşuma gitmedi. O yüzden bir benim buranın favorisi olarak çıktı gözüküyor. yedi ve sekiz nolu atlar da en azından ikiliye girmeye yakın atlar oluyor. Eğer bunlar da olmazsa dört numaralı at bunlar içinde devreye girer. Geçiyorum burayı da anlattım kısaca. Gene bir handikap yarış var. Yalnız dediğim gibi handikap yarışlar ters yarışlardır. Her sonuca açıktır. Çok at yazıyorsanız at bırakmayın. Eğer e, kapatabildiğiniz kadar tekleriniz varsa da teklerinizi atın, kapatın, geçin bazı meydanları. Ters at tek getirirseniz eğer altılı ya da beşleriniz para verecek. Bu da e, benim görmediğim atlardan biri olacak ki bu da abuk subuk bir atın gelmesi demektir. Handikap bin dört yüz kumda altmış kilolu ve elli kilolu bir iki atı tespit etmişim burada. E, altmış kilolu at koşar büyük bir ihtimal bence. Verdiği bir ara var. Yüksek puanı da bende. Handikap puanı da yüksek. Koşarsa ikinci olur büyük bir ihtimal tahminim. At bulamazsak hafif kilolu. Şu dokuz numara elli kiloluyla çok avantajlı. Bu at koşmaz ise şayet yukarıdaki ağır kilolular devreye girerler. E, koşarsa dokuz yarışını kazanır gözüküyor. Sürpriz çıkar. E, handikapın da özelliği budur. Hafif kilolu atlara, kötü atlara daha doğrusu kilo düşürerek yarış kazandırmaktır. Amaç odur zaten. Kazanırsa dokuz, iyi de e, ganyanı verir. Kazanamazsa yukarıya doğru çıkmaya başlıyoruz. Yeşil bölge ağırlıklı. Şu üç yaşında olmasaydı bunu direkt önerecektim size ama geliri var arkadaşlar. üç numara olması, üç yaşında olmasına rağmen tabii üçün rakibi olarak var. Dikkate alın bu atı da önerimdir. Yeşil bölgenin büyük atı kalmış. Her ne kadar üç yaşında olsa da naçizane önerim. Şunlar koşu görmeleri gerekiyor sanki ara vermişler.
Ekürülü zaten dokuzun ekürüsü sekiz, gelme şansı var. O yüzden bıraktım, bunu da dokunmayacağım. Burada anlatacağım olay, koşarsa dokuz birinci, üç ikinci, dokuz birinci, dört ikinci ya da iki ikinci. Eğer dokuz yarışta olmazsa benim e, favorim burada üç numaralı at olur. Geçtim burayı da anlattım. Gene bir şartlı yarış var. Son yarışa koymuşlar. Burada da e, kilo avantajı olan altı numara aslında iyi değildir kilo vermesi şartlı yarışta. Dişi kısrak olduğu için vermiş. Apranti almıştır üzerine büyük bir ihtimal. elli kiloda yüksek e, handikapıyla bende bir, birinci atım çıktı. altı numaralı at. İkiliye kim girer? Tabii ki ağır kilolu atlar burada çok şanslı olurlar şartlı yarışlarda. iki numaralı atta da e, ikili yapma ihtimalleri yüksek. O da yüksekte kaldı. Yeşil bölgeden yüksek kaldı. E, ara veren çok kaliteli bir at var burada. O yüzden dikkate almıyorum. Tekrar ara vermiş bir atımız var. Tekrar bir tane çok birincilikler kazanmış, kalite olarak düşmüş atımız var. Zorlanır bu at. İkiliye girmekte zorlanır. Diyeceğim bunları üç yaşında bir atımız var. seksen bir ile grubun hatırı sayılır e, kalitelerinden bir tanesi. Bu atı da ikililerinizde kullanmaya gayret edin. üç yaşında olmasına rağmen koşarsa yarışında kazanabilecek durumda, kilosu da müsait. Dediğim gibi ama öncelikle kilo avantajlı dişi at altı numara, sonra iki, sonra aşağıdan tekrar dört, yedi, e, yukarıda en son beşinci beş numaralı at diyeceğim burası için. Mümkün mertebe e, kendinize ayar yaparaktan kuponlar oluşturun. Yarışlarınızın tadını çıkarın. Yani kazanmak, kaybetmek bu işin her zaman içinde var. Dün iyiydik, bugün iyi olacak mıyız bilmiyorum ama benim çalışmalar böyle gidiyor. Arkadaşlar videoyu kapatayım. Ee, diğer koşular var. Onların çalışmasını yapacağım. Onları bitirene kadar tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.